Misiniz ya arkadaşlar?
Tamam.
Çekelim de yukarıda görünmüyor. Aşağı insin kanka söyle.
Burayı.
User joined your channel.
Tamam ben kayıt verdim. Mikrofon açık konuşabilirsin kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir yandan da C Z gelin kanka, hemen partiyi kurayım şurada hızlıca. Kanka seni Priest oynatırım.
Tamam abi.
Geldim.
Adam da yok ki, ben anlamadım ama.
User joined your channel.
Ay, ay.
Şu Adaleli miydi ya? Onur bir ara bize konu komut veren çocuk. Komut verirse iyi olur. Başım ağrıyor biraz ya. Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor geliyor.
Birer tane görünmezlik çeksenize kanka. Onur o iş sende. S C basacağım şimdi. Otomatikleri de kapatın hepiniz. Başım ağrıyor biraz.
Heh, geldim o zaman.
Görünmezlik çek üstüne.
Tamamdır kanka.
Soldan gidersin direkt.
Sıkıntı yok dostum. Açılıyor şimdi.
Kimsenin P M'sini almadım başımın arasında. Sol tarafa doğru geçsenize. Onur sen ilerle, ben alacağım seni.
Tamamdır.
Şöyle sol yukarı doğru gel. Aldım, aldım. Ronave'yi aldım. beş, altı nerede?
P P M attım sana, yanına geldim, tamam.
User joined your channel.
Kanka görünmezlik alın hemen üstünüze. S C'leri bas.
Hazır mısınız?
Bence hazır değiller.
Ben hazırım. Tamam, bekleyelim abi.
Ha hazır olun hepiniz. Ananı sikeyim.
Söylediyse. Açtı mı?
Orospu çocuğu açtı da ben bu da k k kaldım o yüzden.
Normal. Kim gelmedi T S'ye?
User joined your channel.
Tamam, orada bir misafir vereyim. Bir saniye. Tamam gel sollu kanka, siktir et gel. Ben seni bir yer bir yere sokacağım. Sizi görünmezlik alın yine üstünüze. F R'nin M on ikini bas. T yaptım, bekliyorum herkesi. Tut tekli kanka şunu, tut tekli, geçirme. Geçirme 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 geçirme. Koş sollu benimle. Sesim geliyor değil mi?
Aynen.
Aynen dostum.
Koş önüne. En sağ var gördün. Çiftle koş. Çiftle koş, çiftle koş, çiftle koş, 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 koş. Ortaya altmışlarla hazır. T yaptım. altmışlarla hazır sollu. Vur. Vurduğun yere doğru koş yetmişlerle. En sağ yetmişlerle hazır koş. En sağlı yetmişlerle hazır. Vur. En sollu dön kanka şimdi altmışlarla hazır. Birliğe de sollu altmışlarla vur.
Fulledim.
kırk beşte vur oraya doğru.
Arızlıyım.
kırk beşte vur. Hemen geri çık bir tur. Boss'un arkasına doğru.
Seri restore.
Yani restoreleri seri seri silin. Adama söyletmeyin. İkiye alacağım ben. Gel benim yanıma doğru boss'un arkasına. <clears throat> En arkaya gelsene kanka. İkiye aldım.
beş aldım.
Yediye aldım.
sekiz aldım.
Ko-, sollu tozunu bas. Sollu koş benimle. Hadi hızlı oyna biraz. O'yu kapat koş. En sağlı altmışlarla vur. Oğlum orada görünmezlik var lan.
Düşürdüm ben kanka.
Gel benimle sollu hemen çıkalım şuradan. Çok arkada kalıyorsunuz. Biraz hızlı oynayın kanka. M on ikini bas burada. T yaptım koş. Bir S'e doğru koş. Sağlı çık buradan. Sollu altmışlarla hazır buraya koş. altmışlarla vur. Hadi be.
Alt tarafta.
Burada onu ben alamadım ya. Bu bana yazar. Ben kaçırdım.
Sollu koş hemen. F R'ni bas. Sıkıntı yok. T yaptım koş hemen hızlı.
Şuraya gel benim benim yanıma. Bak şurası var, gördün mü? Koş sollu. Sağlı kapıdan altmışlarla hazır koş. Vur. Ma devam et altmış sollu vur. Solda varmış, görmedim pardon. Var mı orada kalan yok. Bekleyin, T P yapacağım da bir inşallah bir guard mort. En sağlı kapıdan çıksana benimle, gel bana doğru. F R'ni M on ikini bas, tozunu da bas burada. En sollu burayı gördün, en sağlı buraya geliyor. Bekle. Bir tür geri çık, bir tür geri çık, bir tür geri çık. Dön arkana altmışlarla hazır. Vur. Vurduğun yere doğru koş kanka, yetmişlerle hazır, solu vur. Hadi kaldır elini artık.
Ee, Oh.
Bir parti vurdu.
<clears throat>
Şunu sö söyleyeyim de G G T A'sını ya.
Söyle gate açsın da çok bir şey fark etmeyecek. Sollu gelsene bana. Sollu koş. F R'ni bastın. Kal burada. Bir tık geri çık. Bir tık geri çık. Bak şurası var. Çık geri. Çık geri. Dön arkana altmışlarla oraya birliğe doğru. Aynı anda koş. Vur. Çık hemen geri. Hadi abi şuraya. Çık geri. En geri gel. Bırak baskın oynasınlar daha iyi biz. Dondan tondan oynarız. Şuraya F R'ni bas. M on ikini bas. Ben söylediğim zaman bak. E, koş dediğim zaman Novan açık yürü kanka. Vurdururum yani. Bekle. Bak, en sollu bura var. En sağlı var. Çık tepeden benimle. Gel bir çok az. Gel tepeden çok az. İn aşağıya altmışlarla hazır koş. Vur. Çık kanka hemen geri. Hadi abi şuraya vur artık ya. Çok geç kaldırma.
Hı.
Gel bana geri. Kal burada bekle. En sağlı bekle. Bekle bekle bekle. Tozunu bas bekle. altmışın dönsün bekle. yetmişlerle hazır oraya doğru koş. yetmişlerle hazır ön tarafa doğru koş. Sağlı yetmişlerle vur. Vurduğun yere doğru koş altmışlarla hazır şimdi. Vur. kırk beşte vur oraya doğru. kırk beşte vur.
Döndüler.
Çık geri çık. Mage oynayamıyorum diyen varsa kanka Priest basın. Priest'i şey yapalım. Gel bana doğru şuraya yukarı.
A altımız var.
Gel benimle oyna. Benimle. Benimle oyna. Gel bana. Şu oyu kapat gör beni. Başım ağrıyor bak, bağırtmayın beni. Sağlı koş benimle. Sağlı koş. En sağlı burayı gördün. En solu dön buradan altmışlarla hazır. En sollu vur.
Ters atmayın abicim ya.
Hayır yine ya. Gel şu kapının önüne doğru. Bas freni kanka. M on ikini de bas. Bas benimle oyna kanka. Gel iç içe. En sollu şurası vursun bir bekle. En sağlı şurası da var bekle. Koş oraya doğru altmışlarla hazır sağlı. Çık geri. Çık geri çık geri çık geri. Nova'ya mı çık? Çık. Dön arkana altmışlarla hazır sağlı. En sağlı vur. Hemen geri çık sonra. Şuraya en sağlıya. Gel benimle geriye. Kal burada. Tozunu bas. Çiftlemem var. Bekle çiftleyeceksin. Restore at kanka seri seri. At bir iki tane daha restore. Bekle. Şuraya koşacaksın. Bekle. Bekle. Çiftle koş. Çiftle koş. Çiftle koş. Çiftle koş. Önüne sağda altmışlarla hazır. En solda altmışlarla vur. Vurduğun yere doğru koş kanka altmışlarla bir daha vur.
Gate açtı, siktir et. Bekle beni kanka, çek çekeceğim bekle. Onur aldım seni hemen. Yap şuraya T P'ni Onur.
Aldım alttan.
Yap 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 yap. F R'ni bas. Önüne kafana mele gelecek kanka. Sollu gel benimle. Sollu gel. Sollu gel. Ayrıl kafadan. Bak önü kafana mele gelecek. yetmişlerle hazır. Dağıl kafadan. Dal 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 dal. Dağıl kanka. Kafana yetmişlerle ön sola arkana yetmişlerle vur. kırk beşte vur hemen oraya. Vur kırk beşte. Tamam bekle. Bekle çekeceğim bekle. Bekle. Oradan da olmadı. Oradan da olmadı. Buraya da taş mı koymuş lavuk? Ee, buradan nasıl geçeceğiz biz? Her yere taş koyduysa.
Ben rahatlayım. Çekeyim mi?
Çek kanka. Çekme kanka bekle.
Ama geliyorlar geliyorlar.
Çekme.
Yine geliyorlar.
Çekme. Tamam kapının önüne. Sonra kanka kapının önünden devam edelim. <clears throat> Gel benim içime. Gel buraya bak sağdayım ortadayım gel bana. Sağlı şurası var bak sollu şurası var. Hazır koş en sağlı kanka buraya doğru altmışlara vur. Vurduğun yere doğru koş kanka yetmişlerle hazır sollu vur. Ma devam et en sollu vur. kırk beşte vur hemen oraya doğru. Abi bunlar kime gidiyor ya? Gel bana arkaya. Kal burada. Kal burada bekle bak şurası var bekle. En sollu var bura bekle. Gitme. Gitme. En sağlı koşacaksın bekle. Çık kanka bir tür yere. Çık kanka bir tür yere. Çık kanka bir tür yere. Demet yeme. Dön arkana altmışlarla birliğe doğru koş. altmış sağlı. Vur. Çok arkadan oynuyorsunuz kanka. Oynayamayız böyle. Yapmayın gözünü seveyim. Bak zaten başım ağrıyor. Bu kadar arkada oynarsanız Mage'de oynayamayız baba. Gel benimle sollu. Valla deniyorum deniyorum da olmuyor yani. Hani yine sakata geldik amına koyayım. Kal burada. Kal burada. En sağlı koş buradan altmışlarla hazır koş. Vur. Oturdular bak kanka vur.
Kanka çok geç adam var ki.
Ya var işte ben ne yapabilirim kanka ona bilmiyorum şu an yani. Baba vallahi oynayamıyorsanız çıkın gidin ya. Başka bir adam falan bulalım. Vallahi ben mahvoldum amına koyayım. Yok arkalarına atması sorun değil. Adam Nova atmıyor reis. Önündeki adamı düşüremiyoruz biz. Biri hazır. Geç biri arkana yatmışlarla hazır. Vur birliğe. Görmüyor herifler lan şurası lan.
Hadi be abi.
Bekle çekeceğim kanka bekle. Gözünün bağını yerim bekle. Bekle çekeceğim. Onur. T P'ni yap hemen buraya. Yapma bekle. Yapma bekle. Bir saniye Onur. Adamla kapışıyoruz amına koyayım bir de ya. Koş kapının önüne gel benimle kanka. Şurayı açmamız. Vursanız vallahi indireceğiz. Gel en sağda gel. Gel en sağda. Son bir iki, bir iki kere daha deneyeceğim. En sollu koş atmışlar hazır buraya. Sağlı. Solu vur. Çık geri kanka çık.
Gel bir daha en sağlı şuraya. Şuraya doğru gideceğiz. Bas burada M on ikini, kal burada. Çiftleyeceksin hazır. Çiftle koş, en sollu koş, altmışlarla hazır vur. Vurduğun yere koş, altmış vur.
yetmişi de attım artık valla.
Vallahi ben bile attım kanka, öyle söyleyeyim.
Aynen. Attım ben de.
Kanka oynayamayan gözünü seveyim. Priest'e yer değiştirsin. T P yapacağım. Vallahi var ya, yemin ederim zaman kaybı ya. Şu farklı farklı bir şey değil yani. Hani ısrarla da var ya böyle oynamıyorsunuz, geliyorsunuz ya. Çok hoşuma gidiyor yani ha. Kal burada, aşağı koş altmışlarla hazır. Koş altmışlarla hazır aşağıya. Vur. En sağlı dön şimdi yetmişlerle hazır. Vur. kırk beş at buraya. Düşsün hepsi. kırk beş at. Ton at. Ton at. Herkes ton atsın. Ranave'yi çekmedik aman koyayım. üç beşe alacaksın Boyge. Bekle.
Tamamdır kral.
Bekle. T P yapacağım, bekle. Bir de ranktayız aman koyayım. Utanmadan yani. Vallahi şok. Aldım seni. Yap buraya hemen. dörde kadar aldım. Tozunu bas, koş benimle sollu. D yaptım, koş. Sağ şey atmış vur.
Nereden gördünüz abi?
Görürler kanka, Z'ye bassak geliyor. Gel bana sollu yanıma. Direkt kafa atmışlar gel. Nova düşmedi değil mi?
Hayır.
Ben de düşmedi.
Beni yere alsana oraya D T'yi.
Benim de düştü döndü.
D T'yi alsanız abi.
Aldık baba. Kanka Onur alttan alacak mısın kanka?
Pardon Ozi.
Koş sollu. Aşağıya atmışlar lazım sağlı. Vur. Vurduğun yere doğru koş kanka. Oğlum vursana. yetmiş sağlı vur. kırk beş de vur. Gel benimle sollu. Bak şuraya topluyor. Gel altmışın dönecek. Gel koş oraya doğru sollu. Sollu koş. Sollu koş. altmışlarla sağ çık geri kanka. Çık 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 geri çık geri çık. Mele bir de var amına koyayım ya. Ay amına koyayım ya. Geç bile kanka. Geç bile. Geç bile. Arkana yetmiş, kafana yetmiş vur. kırk beşte vur hemen, kafana ölsün bunlar. Vur kırk beşinde. Kanka Nova atmazsanız vuramayız, ben söyleyeyim size reisler. Kusura bakmayın ama harbiden Nova atmıyorsunuz ya. Allah Allah. Gel şu kapının önüne. Gel şu kapının önüne, beni dinle sadece gel. Adamı zorla çıldırtıyorsunuz ya. Gel kapının önüne, tek adam ol gel. Hadi hızlı oyna biraz. Bas on ikini. Tozunu bas, koş sağda benimle. Hadi. En sağda koş, altmışlarla hazır buraya koş. Vur. En sollu koş yetmişlerle hazır şimdi. Koş yetmişlerle en solu vur. kırk beşte vur oraya doğru. Ay amanı sikeyim be.
Onlar önce bastı kanka.
Evet bassın kanka. Bassın bassın. Bokumuz çıksın ne diyeyim. Gel benimle sollu.
Kanka iki saniye önce bastırsam ne olur? Bak bak bastıracağım bak şimdi izle. Çık kanka bir tur geri. Dön arkana altmışlarla. Dön arkana altmış. Sağlı vur. Vurduğun yere en solu vur. yetmiş vur amına koyayım. Söyleyemedim de ben daha söyleyemiyorum artık reis. Kafam sikildi ya zaten. Bir dakika bir sigara yakacağım. Dünkü partiye bak, şu partiye bak amına koyayım ya. Gel sollu bana. Çiftleyeceksin. Bekle kal burada iç içe. Bekle. Çiftle koş en sağda buradan. altmışlar lazım. Çık kanka bir tur geri. Çık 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 geri çık geri çık geri çık geri çık. Çık dön arkana altmışlarla. Sağlı koş. altmış. En solda altmış. Vur.
Benim düşmedi abi.
Sağdaki adamları görmedin herhalde kanka.
Yo gördüm reis ya. Benim kafam ağrıdı artık. Kafa adamları görüyorum da. Gel bana. Kal burada. Aşağıya altmışlarla vur. Vurduğun yere koş. Sağ, solda yetmiş. Solda yetmiş vur. kırk beş de vur oraya doğru. Çık geri hemen kanka. Durma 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 durma. Çık. Yukarı doğru çık. Yukarı doğru çık. Çık kal burada bekle. altmışın dönecek. Bekle tozunu bas. Koş en sollu altmışlarla hazır buraya. Koş sollu altmışlarla vur. Oturdular hemen geri çık. Çık geri. Çık geri çık geri çık geri çık geri. Kal burada. Dön en sollu yetmişlerle hazır buraya. Dipten yürü dipten yürü dipten. Çık geri kanka. En sağlı var burada bekle. Bekle gitme bekle gitme. Kal içimde kal. Gitme ya çok geri çıkma. İki adım. Bekle. En sağlı var buradan bekle. Koş oraya altmış. Vur. Ma devam et altmış sol sağlı. Vur. En sollu yetmişlerle hazır. Vur şimdi.
Benim düştü adam.
Attım. Düştü.
Gel bana sollu yukarı. Bu elden sonra bir değişiklik yapacağım kanka. Priest değiştireceğim haberiniz olsun. Bekle. En sollu var buradan bekle. Yukarı gelsene benimle koş. Koş. Koş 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 koş. Şu ağacı da anasının amı gibi koymuş buraya. T yaptım koş. Sağlı birliği gördün altmışlarla hizaya aşır. Hazır vur. Vurduğun yere doğru koş kanka şimdi. yetmişlerle en sağlı koş. En sağlı koş. Kapıya kapıya kapıya. yetmişlerle önüne vur. kırk beşte vur oraya doğru. kırk beşte vur. Çık geri hemen kanka. Çık geri hemen. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Ölme. Çekeceğim ölenleri çekeceğim hemen. Bekle. Şuradan kaçabilirsen bekle. Bekle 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 bekle. Kaçtım bekle. Onur. T P yapacaksın bekle.
Hı hı.
Yapmayacaksın Onur. Bekle. Kapının önüne gel yine kanka. Tohum at. Yanıma, yanıma gel.
Çekim üstü ister misin?
Yo yo çekmiyor kanka. Gel benime.
Tamam.
Aldım seni.
Tamamdır.
Kal burada.
En sollu yetmişlerle hazır koş. En sağlı dön buradan. En sağlı dön. En sağlı dön. En sağlı dön. En sağına dön. En sağına dön. Tozunu basarak koş. Tozunu basarak koş kanka. En solu dön şimdi buradan yetmişlerle hazır önüne koş. Sağlı önüne yetmişlerle hazır koş. En sağda altmışlarla hazır koş. altmış buraya vur. Vurduğun yere doğru koş kanka şimdi yetmişlerle hazır. Bosun üstüne sollu vur. Sağlı görmedim kanka, pardon.
Sağ vurdu Ozi.
Biliyorum gördüm de en sonunda gördüm yani. Çık geri kanka bir tur. Hemen ton çeki çektim buraya. Bir tur çıkalım şuradan biraz ya. Çektim. Hadi herkes T P'sini yapsın hızlıca. En sollu var buradan. Bekle gel içime gel içime gel. Kaçma benden gel. En sollu koş altmış vur. Çık kanka bir tur geri. Çık kanka bir tur geri. Dön aynı yere vurduğun yere yetmişlerle koş. Hazır yetmiş. Vur. kırk beşte vur oraya doğru. kırk beşte vur. Çık geri hemen durma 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 durma.
Sağa geldi.
En sağ var durma. Durma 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 durma. Demek yemeyeceksin durma. Durma. Dön arkana altmış vur. İki parti oturdu vur. kırk beşte vur. Çok kaçıyorsunuz baba. Çık geri kanka. Kanka elinizden geldiğince mikrofon basmamaya çalışın da duymuyorlar muhtemelen. Gözünü seveyim mikrofon basmayın. Hiç basmayın. Veyahut da ben mikrofon sesimi öne alayım bir saniye.
Insufficient permissions.
Onu da alamıyorum amına koyayım. Yarak gibi T S burası da. Kal burada bekle, çiftlemen var. Bekle gitme bak. İçimde kal, içimde kal, içimde kal. D C'ni şeyini bas kanka. Fire'ını bas, M on ikini bas. Bekle. Sollu buraya doğru koşun. Çiftle koş. Çiftle koş önüne sağlı koş. altmışlar en sağ vur. Çık geri hemen. Hadi abi.
Aldım. Bir dakika Ozi, alacağım seni.
Çık geri. Çık en geri çıksana. En geri çık. En geri çık. En geri çık. Kal burada. Kal burada. Bir altmışın daha var burada. Kal. En sollu koş şimdi kanka benimle. En sağlı koş. Sağda altmış vur. Ma devam et altmış. Sollu vur. Hemen geri çık sonra. Kanka D T ile Veta yer değiştirebilir mi Priest'te? Sen Priest bas kanka. D T Mage bassın. Sen çok geri kalıyorsun reis.
Şimdi bana bir dakika.
Sen de geç kanka. Akılay, Atılay. Aman söyleyemedim kanka. Başım ağrıyor kusura bakma.
Geçiyorum. Geçiyorum geçiyorum sıkıntı yok.
Geç iki dakika yer değiştirin. Söylüyorum bak geç Nova atanı partine atacağım birazdan haberiniz olsun. Yeter kanka artık. Oynayacaksanız doğru düzgün oynayın. Vallahi başımı gözümü ağrıttınız ya. Vete geldin mi reis?
Geldik.
Geldim ben.
Vete'yi aldım. D T T'yi aldım. Hemen F R'ni M on ikini bas burada. Koş benimle kanka. İç içe koş. İç içe koş. En sollu bura topluyor. Koş oraya dire altmışlarla hazır koş. Çık kanka bir tur geri. Çık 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 geri çık geri çık geri çık.
Bir saniyenizi alacağım. Gel bana kanka. Kanka önünüze bakın, gözünü seveyim. Bekle. Koş benimle sollu. En sağlı var buradan. En sağlı çık, en sağlı çık. En sağlı çık. Çık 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 çık. Dön en sollu altmışlarla hazır buraya koş. Sollu altmışlarla hazır koş. Vur.
T S'de ping mi var kanka?
Vallahi bilmiyorum ya. T S'de bir şey olduğunu düşünmüyorum da. Birkaç kişide ping mi var bilmiyorum.
Orada ben de öyle anladım. Sanki bazıları böyle geç kaldırdı gibi.
Geç kaldırıyor zaten kanka.
Sen şimdi yürü di-
Otomatik geç kaldır.
Ama bayağı kişi öyle oldu.
En sağ
Yo yo, sen
Sağ gel.
altmışlarla.
yürü diyorsun ya. beş adım gidiyorsun.
Gitme, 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 gitme. Gitme. Belki bende bir sıkıntı vardır kanka. Gitme, bekle. En sağ altmışlarla hazır koş. Vur. Çık geri diyecektim.
Baksana.
Ben bir reset atıp geliyorum modeme kanka.
Şey, aynen kankam. O.
Disconnected.